Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hani benim yedi yirmi dört takıldığım serverda e, <laughs> e, turnuva yapacağız arkadaşlar. Challenge'ımızın ismi Video silme challenge. Üçümüzün de kanalı var ve üçümüz de kanalından bir video e, üçüncü olan arkadaşlar, üçüncü olan videosu video silecek. Birinci olan hangi videosunu sileceğini karar verecek. Evet arkadaşlar, isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci düello ben ve Arda. Şimdi e, kim kazanırsa bir puan eklenecek. İnşallah ben kazanırım ümitleriyle, ama şu an F P S'im ve lagım çok yüksek olduğu için kazan. Hayır hayır, sadece oltayla kılıç var. Ne yapıyorsun?
Ha tamam.
Bir, bir okta ben sıkacağım, gel. Tamam. Oltayla kılıç var diyorum kardeşim. Gel. Şimdi hadi. Hadi. Oo, bu kadar direkt olmaz abi. Arkadaşlar birinci düelloyu ben kazandım. E, şimdi Murat'la versus atacağım. Şimdi bakalım bir puan şu an Kaan'a bir eklensin. Not defterine yazın abi. Kaan'a bir ekleyin. Evet arkadaşlar, ikinci düellomuz Kaan ve Murat. Şimdi e, bakalım gene inşallah iki puanla bitiririm bunu.
Olta kılıç.
Aynen, sadece olta kılıç bende. Bakalım e, iki puanla mı bitireceğim yoksa sadece bir puanla mı kalacak? Hadi bakalım. Hadi hadi.
Oha.
Kaçmak yok, kaçmak yok.
Oo.
Hadi. Kaçmak yok.
Oha.
Kestim abi. iki iki tane puan aldım arkadaşlar. Şimdi diğerlerinin puanlarını gözlemleyeceğiz. Bakalım, geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi şeylerin, e, Murat'ın düellolarına geçtik. Şimdi Murat'la Arda yapıyor. Şimdi şu an izliyoruz arkadaşlar.
Olta ve kılıç Arda.
İzliyoruz. O
Oha ya çakmakla yaktı.
İzliyoruz. Arkadaşlar şu anda
Ya.
kim kazanacak bakalım. Şu an bu arada e, Arda'ya eksi bir puan eklendi söyleyeyim. Çünkü yak, yaktığı için eksi bir puan da şu an Arda. Bakalım. Gene de Murat kazanırsa çok iyi olur abi. Murat kazandı abi. Helal olsun Murat. E, şimdi geçelim diğer V S'ye. Evet arkadaşlar, Murat'ın V S'lerinden Murat versus Kaan'a başladık. Şimdi inşallah. Murat şu an bir puanda arkadaşlar. Aynen. Şu an Murat sadece olta kılıç var, doğru. Şu anda Murat e, bir puanda. Ben alırsa iki puan olacak. Hadi bakalım Murat. Hadi Murat. Hadi Murat. Hadi. Hadi Murat. Hadi. Ve kim kazandı? Ben kazandım abi. Şimdi arkadaşlar Murat bir puanla. <laughs> Murat, Murat bir puan. Ben iki puan. Arda'nın V S'lerine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an Murat'ın V S'lerinde, pardon, kimin V S'si şu anda? Murat'ın V S'si. Yok pardon, Arda'nın V S'si şu anda. Arda'nın V S'si ilk, e, Murat'la.
Bak ok ve çakmak yok.
Ok ve çakmak yok zaten, şu an eksi bir puandasın Arda.
Kaçıyor. Aga kaçıyor.
Hadi abi hadi. Kaçmak da yok bu arada, hadi.
Ya zamanım yok.
Zaman yok, hadi. Hadi abi hadi. Of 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 rekt. Of rekt. Aha, Arda'dan da bir rekt geldi. Şu anda arkadaşlar sağ kullardan of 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 Murat Murat ve aynı anda rekt attılar birbirlerine. Şu anda ve kim kazanıyor? Murat. Murat şu anda şey Arda şu anda e, eksi bir puanda devam ediyor.
Bay bay.
Şimdi Arda'nın ikinci V S'si benimle, son V S'miz arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Arda ile ben, yani son V S'miz olan, ben iki puandayım. Puanları tekrar hatırlayalım. Murat bir puanda.
Ben her türlü kaybettim. Her türlü kaybettim.
Eksi bir puanda şu anda Arda yaktığı için çakmakla ve kuralları iki, iki kere söylememe rağmen. Şimdi bakalım abi, hadi bakalım. Hadi abi. Evet, sana şu anda öyle bir rekt atacağım ki. Abi of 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 rekt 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 rekt. Hadi abi hadi. Bir vuruş daha, tamamdır abi. Ben kazanıyorum. Şu an arkadaşlar birinci yeri açıklıyorum. Birinci ben, ikinci Murat, üçüncü eksi bir puanla Arda olur arkadaşlar. Şimdi Arda'dan bir video si-, sildireceğiz. Bakalım Arda'nın hangi video sileceğini bakalım, söyleyelim. Bakalım, geçelim.
Allah'ına kurban. Allah'ına kurban.